Hah.
İstediğin bir şey var mı?
Hayırlı yolculuklar.
Baksana baba sitenin olduğu yere ya. Bu ne oğlum ya? Daha ne olsun oğlum? Sıcak olur ya. Ben sıcak sevmiyorum. Bu yazın gidilecek yer zaten. Yazlık. Ben zaten burada en güzel yerde kalıyorum amına koyayım. En güzeli benim kaldığım yer. Nerede benim kaldığım yer? <laughs> Abi şu manzara güzel yani şimdi. Oh. Şurada yatacağım baba.
Sonra beraber kahvaltı
Böyle bir sofra muazzam.
<laughs>
eve doğru geçiyoruz.
Böyle bir sofra muazzam bir sofra.
Bak fırından aldıklarımız şunlar boyozlar. Simit mimit aldık. Babamın hıyarı.
Bodrum mandalinası istiyor. İnsanın ömrünü uzatıyor bu arkadaşlar.
Bu arada harbiden biz bunu her geldiğimizde alıyoruz. 20-30 tane.
Babam derim. Ben çok seviyorum oğlum babamı bulaşmayı. Babamı sinirlendirmek benim için bir hobi. Hobi abi. Babam benimle konuşurken ben sinirlendirmeden babamı o telefonu kapatmam mesela, anladın mı? Hep böyle mesela bir şey der bana. Uyduruyorum, arabayı ne yaptın, arabayı nereye gittin? Baba arabanın lastiği patladı. Nasıl? Nasıl arabanın lastiği patladı lan? <laughs> Sinirlenir, yok baba şaka yapıyorum, ne patlayacak? <laughs> Her söylediğinde yani, anladın mı?
Bulamazsın.
Ankara'ya bile götürüyoruz yani. Çok iyi. Şöyle bir keyif yaşayalım.
Boyoz da çok güzeldir.
Boyozu falan çok güzel. Bu kar yağ mıdır neydir işte.
Evet.
Hadi hadi.
Kayra.
Kayran değil lan, kar ya, kar ya.
Kayra.
Allah Allah. Kar ya. Karın yağması gibi ama.
Hadi afiyet bal şeker olsun. Buradan da denize gidiyoruz.
Yumurtaya bak, yumurtaya.
Niye bu özel ikonik gözlüğünü niye giymiyorsun ki? Sen bana
Gözlüğe bak ama. <laughs> Bir de bu gözlük var da marka gözlük ha.
verdin bunu. Evet arkadaşlar, gözlüğü arabadan unuttum. Babam bu bok gibi gözlüklerini takıyor.
<laughs>
Bir markasına bir bak, bu markasını alabilin bir gün 10 milyar ya. Ya olur mu ya?
Sen tak bir, sen de bakayım. Al.
Ya sen böyle gözlük hiç ömründe taktın mı ya?
Ama babama yakışıyor.
Şuna bir bak ya.
Ha bak.
Şimdi denize giriyoruz, denize yüzeceğiz. Hadi bakalım.
Mayalar çok iyi yakıyor. Terlik merlik efsane.
Evet Mert'ciğim.
Şu halime bile kilo almış diyordum. Şu an daha da kötüyüm amına koyayım.
Ben burada baba yürüyerek gitmeyi seviyorum. Çıkışta golf arabası ama çıkışta yürüyerek çıkılmıyor. Bizim bura yokuş.
Buraya çok gitsem ben ATV alırım buraya işte. Bak buraya alırım mesela. Burada 3 ay 4 ay kalıyor gibi bir pozisyonum olsa buraya alırım o ATV'yi. O paraya değer. Niye? Çünkü 4 ay orada kalabiliyorsun, anladın mı? O zaman abi 4 ay burada kalsan üf. Kışın kalır la. Kışın burada götün donar la. Bodrum lan orası.
Şimdi aşağı inince açarım kamerayı size bir deniz şov. Bak manzarayı da çekeyim size.
Bizim site harbi yeri çok iyi ya. Yeri çok iyi. Ama bizim burayı Bodrum gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bizim bu site biraz köy gibi bir yer. Yani çıkıyorsun bayağı etrafında böyle bir köy var. Anladın mı? Öyle bir yer. Ama çok güzel abi. Bura tam böyle ben abi yazlık istiyorum diyen adamın alacağı yer. Mükemmel. O Bodrum hayatı ben zaten sevmiyorum. Bu hayat güzel.
Şurada sonsuzluk havuzu var.
Biz işte bak.
Show. Bak manzarayı da çekeyim size.
Biz Tuğkan abiyle şuraya gidecektik. Biz Tuğkan abiyle buraya gidecektik. O dalgıç şeyleri falan aldık hani biz daldık ya burada. Biz Tuğkan abiyle şuraya gidecektik ama buraya gidilmiyormuş. Yüzerek gidilir ya. Paletle maletle gidersin, o önemli değil de. Buraya gidilmiyormuş. Burası balıkçı adasıymış arkadaşlar. Burası balıkçı adası olduğu için buraya cam kırıkları atıyormuş balıkçılar. Millet gitmesin oraya diye buralara full cam kırmışlar. Bayağı cam kırığı doluymuş orası. Öyle dediler.
Şurada sonsuzluk havuzu var. Spor salonu var.
Ha bu arada bu vlogda oraları gezdirmedim mesela. Ben kendim bile çok gitmiyorum oraya. En fazla gideceğim bir spor salonu, oraya gidiyorum. Sitede spor salonu falan da vardı. Güzel ya bizim ora. Bizimkiler zamanında aldılar buraya ama. Çok oldu alalı.
Restoran var. Sitenin alanı bunlar hep. Golf arabalarımız bunlar
Şu an mesela alınmaz, pahalı yani.
arkadaşlar. Basket sahası, tenis, menis.
Evet.
Babamın en sevdiği şey. Sabahları tenis oynamayı çok seviyorsun değil mi baba?
<laughs> Ömründe bir kere bile tenis oynamamış. <laughs> Annemin zoruyla belki iki kere üç kere oynamıştır.
Oo, muazzam. İnsanın en çok enerji attığı yer.
Kaç kere oynadın baba?
Ya 3 ya 4.
Evet arkadaşlar, sitemizin deniz alanı
3-4 dedi burada değil ha, ömründe.
bu kadar. Bize bu kadar alan tahsis edilmiş. <laughs> Nasıl sinirleniyor yanlış anlatıyorum diye. Buraya buradan giriyoruz biz normalde ama hep deniz ayakkabısıyla giriyoruz. Deniz ayakkabısını demem sebebi arkadaşlar, burada deniz kestanesi çok var. Kayalıklar aşırı sıkıntı burada. Benlik problem var mı? Yok baba. Deniz buz gibi. Harbiden şu an kendimi
Bu arada burada harbi deniz buz gibiydi ya.
hissetmiyorum. Haydi bakalım iyi tatiller. Denizin ayarlarıyla oynadık. Kapat anne. Kayıp mı ettin? Ne yaptın? Bir arabanın anahtarına sahip çıkamıyoruz.
Bir tut da şunun cebine bir bak.
Yazı özledim ya. Ben kışı özlüyorum ya. Ben hala kışı özlüyorum ya. Nerede baba ya? Kar yağacaktı ya. Nerede kar ya? Ben yemek memek vardı. Ne oldu ya yemek? Bir dakika ben geliyorum. Niye gülüyorsunuz? Kurabiye süt mü o? <laughs> Allah Allah. Bak bak şuna bir bak. Gözüküyor mu?
Var mı şunun cebinde?
Ellerim dolu. Arabanın anahtarını bulabilirsek. Bodrum Kalesi'ne mi gidiyoruz baba?
Evet, Bodrum Kalesi'ne gidiyoruz.
Bodrum Kalesi de çarşı gibi bir yer yani. Orada işte çanta manta bir sürü şey satılıyor, onları alırız. Abo, araba yanıyor la. Dışarısı çok iyi.
Çok çok güzel.
Şahane.
Muazzam bir şey.
En son bu sıcak havayı ne zaman hatırlıyorsun çocukluğunda?
Haziran ayı.
Evet, gençlere bir hikaye anlatmak ister misin baba?
Ne anlatayım çok gençlere, söyleyeyim bakayım.
Hayatındaki bir dönüm noktasını anlatmanı istiyorum.
Her zaman yapacağın işin en iyisini yapabilmen. Yaptığın
Bayağı dönüm noktası. <laughs>
işi benimseyerek, hırslanarak yapman.
Ne zaman çalışmaya başladın?
12 yaşında çekirdekle sakız satmayla başladım. Dedeme borcumu ödeyerek başladım. Baktım ki ticaret güzel bir şeymiş. Para kazanılıyor. İnsanın kendine özgüveni geliyor.
Evet, şimdi gençlere, ticaret yapmak isteyen gençlere önerilerin nedir yani? Ne de ilk yani en çok önemsemeleri gereken şey.
Arkadaşlar, yapacağınız her ne iş olursa olsun yapacağınız işi severek yapmanız. Üstün körü ya olursa olur dememeniz. Başarı sizden tarafa.
Tamam, bunu yaptı çocuk, ticarete girişti mesela. Biri senden bunu dinledi, ticaretteki en önemli şey nedir senin için?
Evet. Dürüstlük.
Dürüst.
Müşteriyi hiçbir zaman için kazıklama yolunda olmayın. Müşteri veli nimetiniz. O olursa siz varsınız, o olmazsa siz yoksunuz. O bakımdan dolayı en az kar, en doğru ürün <coughs> ve müşteri. Birleştiği an başarı olmama şansı sıfır.
Buradan artık alışverişimize mi geçiyoruz?
Evet.
Hayır.
Bodrum Kalesi'ne geçiyoruz.
Evet baba, saatleri aldın.
Evet Mert.
Orada devamını çekmek istemedim daha. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Memnunsun saatlerinden inşallah.
Güzel güzel.
Allah belanı versin. <laughs> Oh shit man. Bodrum Belediyesi adamım. Ben az önce çanta aldım da şimdi kendime. Şöyle bak.
Abi bayan cüzdanı. <laughs>
Ha, ne güzel şeyler var lan. Buraya bakalım mı bir? Wood Art Bodrum. Çok güzelmiş baba.
Millet de benim çantayı orijinal sanıyor amına koyayım. Ya orijinal, ben o para verecek göz var mı bende ya? Aldık işte şuradan ha bu. <laughs>
Ha, ne güzel şeyler var lan. Buraya bakalım mı bir? Wood Art Bodrum. Çok güzelmiş baba. Alın bunlardan ya. Saçma sapan çanta alacağınıza bunlardan alın. Çanta alacağınız değil, çantayı alan benim.
Deniz altının ufağı yok mu?
Ha, böyle magnet var, onlar küçük.
Yüz kaç lira?
<laughs> Yüzü ekşidi. 2850 duyunca yüzü ekşidi. Babamın en sevdiği parça çalıyor. Küçükken hep dinliyordun değil mi baba bunu?
Evet.
Kim bu?
Bizim arkadaş.
<laughs>
Bunlar kaç lira abi?
2500.
Niye abi lan?
İyi olduğu için.
Bunlar kaç lira abi? 2500. Niye abi lan? İyi olduğu için.
Oo Giray, güzel. Ne
<laughs> Göre.
yaptın Giray?
Güzelliğine bak, balkonlar ne kadar güzel yapmışlar, gördün mü?
Ne kadar güzel, harbiden güzelliğine bak.
Otelin balkonu.
Bu arada iğrenç bence baba.
Yok.
İğrenç. Ne İtalyan işi anne ya. Bildiğin hala hüs'u. Ha, kale de orada.
Karşı.
Vallahi muazzam.
İçerisine gittik biz. Gördün mü sen?
Siz içine gittiniz mi?
He.
Ben hiç gitmedim. Hep hayal kuruyordum keşke Bodrum Kalesi'ne gitsem diye. Niye götürmüyorsunuz beni?
Götürelim mi?
<laughs> Yok ya.
Babam da diyor ki götürelim mi? <laughs>
Ya ne yapacağım? Evet şimdi Okan'ın önerisi özel. Buraya geldim. Babacı.
Dünyasını
Geç Bodrum yasının önüne geç, seni çekeyim.
Sanki ilk defa Bodrum'a gidiyor babam da var ya. Tam eğlenmeye çalışıyor, kendi kendine eğlence çıkarıyor.
Selam olsun.
Bunu bana story çektirdi, kendi storiesini atıyor.
Abi.
Gel bakalım anneciğim. Böyle poz verelim biz de.
Adam bodrum yasını komple koydu la be.
Koydum işte.
<laughs> Babam bak. <laughs> Babam sanıyor ki tüm Bodrum yazısını çekeceğim. Yalandan sadece DR'yi çekip koydum. <laughs>
DR yazıyor. Doktor gününe bodrum yası.
Evet arkadaşlar şimdi annem babam ben yine yemek yemeye geldik. Nereye geldik baba?
Burası Has Konyalı, Yalıkavak'ta Has Konyalı arkadaşlar. Yalıkavak'a geldiğiniz zaman buranın bıçak arası pidesini yiyeceksiniz. Hiçbir yerde böyle bir pide yiyemezsiniz.
Bıçak arası pidesinin fiyatı da bıçak arası.
Bıçak arası pidesi.
Bıçak arası.
Bu da babamın WhatsApp durumu müziği. Nasıl geliyor? Bak bir de yeni şey aldım. Gümüş kolye aldım şöyle.
Babasını kazıkladı.
Ayda yılda bir babamdan bir hediye istedim arkadaşlar. Babam da çalınan saati buradan namane demek istiyorsun baba.
Namıkçım, iyi günlerde takın. Burası Yalıkavak'ta Has Konyalı. Arkadaşlar kıtır kıtır. Isırdıkça fındık mı ısırıyorsun, pide mi ısırıyorsun belirsiz arkadaşlar. Haydi afiyet olsun arkadaşlar.
Baba normalde bunu çok böyle süsleyip yersin ama ben size için bir tadına bakacağım.
Çok başarılı.
İyiymiş ha.
Muazzam.
Bir dinlendik ettik gidiyoruz.
Rotamız Yalıkavak.
Karşı.
Bir derya değil o.
Bro güzeldi bro.
Ha şimdi Yalıkavak hadi bakalım.
Hadi. Debi Derya Deniz.
<laughs> Defi der ya.
Bir derya değil o. Lebi derya.
Neyse artık.
Ne gider ya.
Şeyde pamuk ipliği diyeceğine diken ipliği diyor.
<laughs> Diken ipli.
Bir de şey gart değil ne? Gark.
Kalk.
Kargım düştü diyor. Ne yiyorduk o tatildeki kümpürü?
Ah.
Yanına da bir de gamışla kola mı alıyorduk?
Kamışlı kola.
Pipet.
Neyse kamış diyoruz biz işte.
Ay.
<laughs> Sen ne yedin ya gamış diye? Pardon bir gamış alabilir miyim?
Bir kamış versen.
<laughs> Babam da böyle gitti bak kibar kibar konuştu konuştu. Pardon bir adet kümpür alabilir miyim? <laughs>
Babam da 70'lerde İstanbul'a gitmiş. İstanbul'da çok lüks bir iş adamının işte misafiriyken işte Nescafe alır mısınız Kemal Bey demiş.
Ha.
O da demiş ki
Ben Nescafe kullanmıyorum.
Hayır hayır hayır.
Babam esprinin amına koydu. <laughs>
İşte Nescafe alır mısınız Kemal Bey demiş. O da demiş ki
Ben Nescafe kullanmıyorum.
Hayır hayır, öyle değil, öyle değil.
alkol kullanmıyorum demiş.
Demiş ben alkol kullanmıyorum, teşekkür ederim demiş. <laughs> Hadi biz buradan yolculukla Yalıkavak'a baba. Yalıkavak kaç dakika buradan? 10 dakika.
10 dakika.
Ne onunla en az 30 dakikası vardır. Bizim yazdığımız çok uzakta arkadaşlar.
Yani
Bodrum'un bile dışlarında.
Bunu da bilerek babam gıcık olsun diye söylüyorum. Normalde çok güzel, çok seviyoruz ama böyle hani kendi bir şeyi ya onun, hani aldığı malı yani. Hani babamın en sevdiği şeylerden biri. Onu bilerek böyle kötü söyleyince sinirleniyor.
5 dakika.
Aa, babama çok dedim baba bize Yalıkavak'tan al yazdığı diye.
kazan da sen de yalı.
<laughs>
Bak sana eminim bizim burası çok daha güzel oradan. Burası çok böyle nasıl bir yer arkadaşlar biliyor musunuz? Ya bildiğin böyle insanların hayalindeki köy hayatı. Babam çok aramış da bir arsa bulayım mı diye. Babama arsayı satmadılar, en son azarlamış adam babamı.
Satlık değil diye yazdı adam. Kocaman harfle. Ben aradıkça adam en sonunda baktı ki baş edemiyor. Kocaman bir levhaya yazmış. Satlık değil.
Evet hadi kapatıyorum. Evet şimdi babam böyle saçma sapan bir yere getirdi arkadaşlar.
Gel şimdi gidelim oraya, gel o zaman gel.
Oraya zaten yürüyerek gidiyoruz.
Böyle de bir cins var.
<laughs> Baba senin D vitamini ne durumda yazdı altından beri, tavanda mı?
<laughs> Dipte.
Dipte dipte.
<laughs>
Ay şuyun da yok alalım, ay buyun da yok alalım.
Kahve.
Ha işte geldik baba. Sen bizi yanlış yere getirmişsin. Burası nasıl bir bölge baba?
Burası muazzam bir bölge.
Efendim baba.
Bak Kemal deden.
Tamam anlat, dinleriz biz. Herkes merak ediyor hikayeleri.
Ehliyet sınavına girdiğimde bana hangi sınıf demişlerdi. Ben de B sınıfı demem lazım.
Fark etmez ya. Yok yok. Fark etmez hangisi
<laughs>
Meral biliyormuş bana.
olursa olsun. Togg'un tanıtımı var. Gel Togg'a bakalım.
Evet Togg'u bir inceleyelim.
Türkiye'nin gururu.
<laughs> Togg'la beraber poz ver baba.
Balıklara bakalım arkadaşlar.
<laughs>
Hay maşallah, hay maşallah.
Sen
Uzaktan akraba. Ama bunlara inanmıyorum.
senin benim başım gözüm üstüne. İlk defa vlog çektiğim için şu an alışmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl bir vlog çıkacak ortaya. Neler yapmak lazım.
Her vlogda da ilk defa vlog çekiyorum diyorum. Çünkü her vlogun arasında bir sene var ama.
Bunları vlogları çeke çeke alışırız. Ben size söyleyeyim. Şöyle 10. vlogda 15. vlogda tam böyle kusursuz her şeyi yansıtabileceğim. Mesela biz babamlarla bir sürü şey yaşadık yine bu tatilde ama çekemedim. Böyle yani baba.
Abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Neymiş?
Akşam canlı müzik var, tamam dedim.
Ya gidiyoruz 3 kişi. Ben zaten yarın sabah gidiyorum arkadaşlar. Bugün son günüm. Son gün babamlarla bir yemeğe yerim. Oradan yatar. Sabah da babam beni havaalanına bırakır. Okan alır. Gideriz Allah'ın izniyle. Değil mi baba? Siz cumartesi mi pazar mı?
Cumartesi çıkar.
Siz pazar
<laughs> Bak şimdi burada babamı sinirlendiriyorum şimdi. Babam cumartesi gitmek istiyor. Ama ben pazar diyeceğim ya, annemi uyandırıyorum. Hani pazar gider anne, bir gün daha kalın. Babam ona kuduruyor.
bırakır, Okan alır, gideriz Allah'ın izniyle. Değil mi baba? Siz cumartesi mi pazar mı?
Cumartesi çıkar.
Siz pazar çıkın anne.
Yok yok abi.
Bu arada videoda olmasak
<laughs> Yok yok abi. <laughs>
saldırırdı şu an arkadaşlar.
Abi.
<laughs> Sabrediyorum.
Arkadaşlar bu Fleece of Life'la pazarlık halindeyiz.
Millet bir de inanmış babama yazıyor. Hayırlı uğurlu olsun Özkan abim. Sana en iyisi yakışır.
Allah nasip ederse 3-5 güne kadar herhalde opsiyonu bitireceğiz.
Opsiyonu bitireceğiz.
Baba WhatsApp durumuna da mı çekiyorsun?
Arkadaşlar Sleep of Life denilen yatla son görüşmelerimizi bugün yapacağız. Allah izin verirse önümüzdeki hafta içerisinde bizim olacak.
Ya Özkan.
Bizim <laughs> diyor. Cookshop'a oturunca çekerim. Evet, Magnolia istedik. Babamın özel seçimi. Babam da hemen benim çektiğimi görünce hemen çıkarıyor. Kendi de çekmeye başlıyor.
Evet arkadaşlar, süper bir magnolia.
Yok daha. Muazzam ha.
İnsan ağzına aldığı zaman bayılır.
Sen ne diyorsun anne?
Hafif ve lezzetli.
Afiyet bal şeker olsun. Ben de bilerek muzlu ve çilekli istedim.
Ya geç şuraya amına koyayım. Bu da bir götümüzü espri yapak diye çektik şey diye. Şunu çekek dedik bir espri yapak diye. Bak nasıl hemen rahatsız oldu. İki sarıldım. Direkt rahatsız oldu ha. <laughs>
Ayşe. Efendim? Telefonu ver de Mert 3 milyar havale yaptı. Evet.
Evet dostlar. Vlogumuz
Güzel vlog la bu. Var bir güzel vlog ya. Şeker patlamasına gireceğim. Ben bayağı etkileniyorum sonundan. Çok duygusal değil mi Okan?
bu kadardı.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese sevdikleriyle iyi bayramlar diliyorum. Umarım bayramınız güzel geçmiştir sevdiklerinizle beraber. Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım.
Hayırlı bayramlar.
Bunun en üzücü kısmı ne olur biliyor musun? Bu videoyu atıyorum 20 sene sonra izlemek. O zaman işte bir geçmişe bir gideriz, anladın mı? 20 sene sonra şu videoyu izlemek falan. Allah nasip ederse.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
O zaman işte anılar canlanır. Harbiden canlanır. Bu şey gibi oğlum işte şimdiki. Yani çoğu kişinin vardır her Türk ailesinde, hani durumu yetenlerin çoğunda vardır o eski bizim kasetli kameralar, kasetler, CD'ler. Bizim hep hala durur o kasetlerimiz. Ara ara açar izleriz. Hatta bir ara yayında bile izleyebilirim yani, bizim çocukluğumuzdan oradan açarım. İzletirim size ya. Kızlar şu anneme yaptığınız yorumları salın artık. Rahatsız oluyorum, susun lan.